Herkese merhabalar. Bugün PIVX Coin'in son durumu hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce bu coin'in projesiyle ilgili bir video yapmıştım. Onu da yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. PIVX B T C işlem çiftinin bir günlük teknik analiz özetine baktığımızda sinyaller güçlü alım yapılması yönünde gösteriyor. Güncel PIVX Coin değeri sıfır nokta on altı dolar civarlarında, son yirmi dört saatte yüzde dörtlük bir artış gözüktü. yirmi dört saat en düşük sıfır nokta on beş, en yüksek ise sıfır nokta on yedi dolar oldu. İşlem hacmi yüzde bin seksen arttı. Hacim piyasa değeri sıfır nokta on iki, piyasa sıralaması ise yedi yüz kırk üç. Eğer siz de PIVX Coin almak istiyorsanız açıklamada verdiğim linke tıklayarak üye olabilir, alım satım yapabilirsiniz. Ayrıca üye olurken yüzde yirmi komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum.